Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebilirsiniz. Numarayı da söyleyeyim de içimde kalmasın. 0549 743 47 29. Gökhan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Videografırım, içerik üreticisiyim.
Hı hı.
Bir ajansta markalara dijital kimliklerinde yardımcı oluyoruz, içerikler üretiyoruz. Bu alanda devam ediyorum.
Çok güzel. Hep mi videografırdınız yoksa yani
7 senedir, 18 yaşımdan beri bu alanda evet çalışıyorum.
zaten yapıyorsunuz bu işi?
Evet, 7 sene oldu.
Çok güzelmiş.
25 yaşındayım. Bu arada onu da söyleyeyim.
Ha, Allah uzun ömürler versin Gökhan Bey.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Peki kelimelerle aranız nasıl?
<laughs> Kelimelerle aram iyidir ama ilgi alanım olduğu konularda evet o kadarıyla iyidir.
Yani.
Genelde psikoloji hoşuma gider. Psikolojik konularda iyiyimdir.
Ha.
Kelimelerle aram iyidir.
İnşallah sorulardan sorar.
Genel kültürde de inşallah umarım tek temennimiz o gelirken de umarım bildiğimiz yerlerden gelir diye temennilerde bulunup geldik.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında neler yapıyorum? Ben kamp yapmayı çok severim.
Siz bu nedir ya?
<laughs>
Bir süredir herkes kamp yapmayı çok seviyor. Niye ya?
Değil mi?
Yani
Kamp keyifli bir şey. İnsana huzur veriyor.
peki nerede yaptınız en son kamp?
En son
Edirne'de bir yerde yaptınız.
Edirne'de bir yerde adını hatırlamaya çalıştım, hatırlamıyorum. Geçtiğimiz yaz yapmıştım.
Hı hı.
Ondan sonra daha henüz hiç yapma fırsatı bulmadım. Tabii kışın da bir yapmak isteriz. Kış kampı ayrı bir eğlenceli, keyifli oluyor.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Çok güzel. Ne güzel vallahi. Sevmeyi isterdim ama sevmiyorum.
Umarım nasip olur ya.
Umarım nasip olur seversem. <laughs> Peki yalnız mı geldiniz?
Hayır, iş arkadaşımla beraber geldim.
Kim iş arkadaşınız?
Kubilay.
Kubilay Bey hoş geldiniz. Kubilay Bey de mi videographer?
Evet, o da bizimle birlikte çalışıyor.
O da. Aynı ajansta çalışıyorsun.
Yalnız gelecektim. Dedi ki yalnız göndermeyeyim seni. Yalnız bırakmadı sağ olsun.
Aa, ne tatlı adammış ya.
Çok teşekkür ediyorum buradan da kendisine.
Vallahi ne güzel bir arkadaş. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Selam göndermek istediklerim annem, kız kardeşim başta olmak üzere tüm aileme selam gönderiyorum. Kız arkadaşım Aylin'e çok selamlar gönderiyorum. Onun harici beni seven, tanıyan herkese bolca selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Harika. Gökhan Bey'in bahsini geçirdiği herkes, biz de selam gönderiyoruz sevgili izleyenler. Şimdi 4 dakikamız ve 14 sorumuz var.
Tabii.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım bakalım neler olacak. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Çocuğu olan kadın.
Anne.
Anne doğru cevap. 4 harfli yine istediğimiz cevap bir sıfat. Arapça kökenli görelim. Hiçbir zaman ölmeyecek olan. La yemut.
Harf alayım.
Verelim efendim bir tane. La yemut ne? B. Ebediyen gibi.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Harf alayım.
Nokta nokta kalacak.
Baki.
Baki doğru cevap. Beş harflerdeyiz artık. Spordan geliyor. Fransızca köken. Nasıl sporla aranız?
Olması <laughs> gerektiği gibi diyelim.
Onu nasıl olması gerekiyor? Bir de onu söyleyin bari.
Yani çok alakam yoktur. Futbol takip ederim.
Futbol takip ediyorsunuz.
Evet, onun harici kürek çekmek.
Ha.
Evet, lisede voleybolda oynadım.
Aa, güzel.
Evet, onun harici çok şu sıralar spora pek vaktim olmuyor. Genelde haftada bir iki gün kürek sadece, o kadar. O da sağlıklı yaşam için.
Tamam canım, daha ne? Aynen, süper yapıyorsunuz vallahi.
Teşekkürler.
İstanbul'da böyle bir şansımızın olması müthiş bir şey.
Çok keyifli bir spor.
Sabah mı gidiyorsunuz?
Evet, sabah gün ışığında ilk ışık,
Zaten en temizi. Peki biz bakalım spordan ne soruyoruz? Görelim soruyu. Voleybolda diğer oyuncuların vurması için topu ağın üzerine yükselten oyuncu.
pasör.
Pasör doğru cevap. Yine 5 harfli istediğimiz cevap edebiyattan geliyor. Arapça kökenli görelim. Divan edebiyatında 5-10 beyit arasında değişen uyaklı, genellikle lirik konularda yazılan nazım biçimi.
Harf alayım.
Verelim. Z.
Harf alayım.
Aldık.
Aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor.
Hariçten nokta nokta okumak yasaktır yazar bazı yerlerde.
Harf alayım.
Verelim efendim. A. Bir de bir hayvan adı mı bu aslında? Değil mi?
Harf alayım. Yok bende.
Aldık efendim bir harf daha.
Yani
G. Durdurun, uydurun.
gazel.
Gazel doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir zarf soruyoruz. Soralım. Yaptığı işin doğuracağı sonuçların farkında olarak, bilerek anlamına gelen bir zarf.
Harf alayım.
Aldık. T. Bilerek. Bilerek yaralama suçu.
Kasten.
Kasten doğru cevap. Efendim mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Ateş durumuna geçmek, tutuşmak, harıldamak.
Harlamak olmuyor.
Daha basit düşünün.
Yakmak.
Ne?
Yakmak.
Başınıza geliyor. Siz yapmıyorsunuz, size oluyor.
Yanmak.
Yanmak doğru cevap.
7 harflerdeyiz. Sanskritçeymiş efendim kökeni. En iyi bildiğimiz dillerden biridir. Görelim ne sorduk acaba Sanskritçe köken. Budizm'de ruhun ulaştığı en yüksek mertebedeki sonsuz huzur. Nokta noktaya ulaşmak. Grup vardı, rock grubu vardı.
Rock'la da hiç aram yoktur. Harf alim.
Verin, harf verin. V. Yani ben de rockstar değilim yani ama biliyoruz işte. İşte böyle nokta noktaya ulaşmak deyince çok, çok süre harcadık, harf alıp.
Harf alim.
Aldık efendim bir tane harf. N.
Harf alim.
Aldık bir tane daha. İ.
Nirvana.
Nirvana doğru cevap. Nirvana doğru cevabıyla yarışmanın tam ortasına gelmiş bulunuyoruz. 7 soru cevapladık. 7 sorumuz daha var.
Tamam.
2600 puandayız. Hiç fena bir puan değil. Biraz fazla harf aldık. Yanılmıyorsam 11 harf kullandık şimdiye kadar. Bu aslında o kadar sorun değil. Asıl sorunumuz süre. 1 dakika 16 saniyemiz var. Çok hızlı hareket etmemiz lazım ki son soruyu görelim.
Tamam.
Yani yoksa 7000'ler falan aslında hafta finaline götürür.
Aha.
Ama son soruyu göremezsek 5000'lerde falan dönüyor oluruz. 7 harflerle devam ediyorum. Yoksunluk eki almış Farsça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım. Hem bedava hem yoksul anlamına gelen bir sıfat.
Harf alim.
Verelim. Düşünürseniz rahat bulursunuz aslında. Bence durdurun. Evet. Bedava.
Hem bedava hem yoksul anlamına gelen bir sıfat.
Şimdi ben ne olmazsa yoksul olurum?
Para.
Hı. Ne bedava olur?
Parasız.
Parasız doğru cevap. Gökhan Bey zorla söylettik doğru cevap.
Evet, birazcık öyle oldu.
8 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime görelim. Eski dilde öğretim anlamına gelen bir kelime. Onun nokta noktasından geçti o.
Harf alim.
Aldık efendim harf. T.
Harf alim.
Aldık bir tane daha. D.
Onun nokta noktasından geçti dedik. Eski dilde öğretim. Harf alim.
Aldık. A.
Eski dilde öğretim anlamına gelen bir kelime.
Tevhidi nokta nokta kanununu bilir misiniz?
Tevhidi tedrisat. Tedrisat.
Tedrisat doğru cevap.
8 harflilerdeyiz hala. Mastarla bitiyor. Tek kelime görelim. Bir yere çarpıp yukarı fırlamak.
Hoplamak.
Diğeri.
Zıplamak.
Zıplamak doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Görelim. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına katkı sağlayan bitkisel kaynaklı besin türlerine verilen genel isim.
Harf alim.
Aldık. G güzel yerden geldi.
Harf alim.
Aldık. F.
Harf alim.
Aldık bir tane artık ha. D. İki kelime.
Sonu gıda bence. Olabilir.
Neden olmasın? Başı ne?
Gıda. Sindirim sistemi.
Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına katkıda bulunuyor.
Bitkisel kaynaklı besin türlerine verilen genel isim. Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Tamam. O zaman oldu. Görüşürüz Gökhan Bey. <laughs> Ne yapalım Gökhan Bey?
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Aklınıza bir şey gel. Uyduracağız ya bir şey. Yapım eki var ilk kelimenin sonunda.
İlk kelimenin sonunda.
Hı. Yani nasıl besinler hani iyi gelir sindirim sistemine? Böyle özellikle yiyin falan den.
Hafif gıda,
Değil. Lifli gıda olacaktı.
lifli gıda.
Geç. Güzel güzel de geliyorduk ya sonuna doğru.
Evet.
Durun bakalım. Efendim 9 harfli yine istediğimiz cevap. 13 saniyemiz ve 3 sorumuz var. Biraz hızlı olacağız. 2 kelime istiyoruz cevap olarak, mastarla bitiyor. Bakalım. Sahiplenilen ya da sürdürülen bir şeyden kendi isteğiyle vazgeçmek.
Harf alim.
T. Ortamı nokta nokta.
Sahiplenilen ya da sürdürülen bir şeyden kendi isteğiyle vazgeçmek. Mastarla bitiyor dedik. İki kelime dedik.
Ortamı nokta nokta. Çok sinirlendiniz ve ortamı nokta nokta.
Tehlikeli,
Hayır, hayır, hayır.
sahiplenen ya da sürdürülen bir şeyden kendi isteğiyle vazgeçmek.
Yaşadığı şehri nokta nokta.
Terk etmek.
Terk etmek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz artık. 2 harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Bir kişinin etini baş parmakla işaret parmağı arasına alarak kıstırıp sıkıştırma.
Harf alim. Bir kişinin etini baş parmakla işaret parmağı kıstırıp sıkıştı.
Evet. Yapın efendim kendinize baş parmakla etinizi baş parmakla işaret parmağı arasına sıkı. Ne, bu hareketin adı ne?
Halk arasında kullandığımız gibi çimçiklemek.
Ha, yani gibi bir şey.
Çimçik.
Bir kişinin etini başparmakla işaret parmasına.
Mesela yemeğe tuz atacaksınız. Bir nokta nokta tuz denir. Nedir o?
Tutam.
Değil. Buna benzer. Bir harfi yanlış söylüyorsunuz. Yoksa doğru da.
Çimciklemek.
Değil işte o işte o değil.
Çimcikleme. Cimcikleme. Çimdikleme.
Çimdikleme olacaktı. Çok yakınından geçtik ya. Son soru. İki kelime, ikinci kelime bir edat. Bakalım ne sorduk. Titremek fiiliyle kullanılan aşırı titremek anlamını güçlendiren bir benzetme.
Harf alim, harf alim. İki harf istemiştim ama bir tane geldi.
Süre bitmişti zaten. Siz ilk harfi de alamazdınız.
Ha.
<laughs> Kıyak yaptılar.
<laughs> Teşekkür ediyorum o zaman. Titremek fiiliyle kullanılan aşırı titremek anlamını güçlendiren benzetme.
Aşırı titremek. Nasıl titremek? Ay çok heyecanlandı. Nokta nokta titriyor.
Ha.
İkinci kelime edat. Benzetme sözü. Dolayısıyla o
İki kelime dedik değil mi?
iki kelime, evet. İki kelime.
Titremek fiiliyle kullanılan bir benzetme sözü.
Hı.
Yok, aklıma bir şey gelmiyor şu anda.
Biliyorsunuz. Yaprak gibi titremek olacaktı.
Yap gibi.
Olsun.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Üzgün alkışa doyduk sayenizde Gökhan Bey.
Umarım bugün daha fazla duymayız.
İnşallah ayağınız alıştı diyelim.
<laughs> Tabii ki de.
Bu sayılmaz. Çünkü hani bir patladık ardı ardına geldi ondan sonra. Bu sizin potansiyelinizi yansıtmıyor bu puan bence.
Evet, öyle oldu biraz.
Ama olsun. Çok enteresan. 2900 puanla birincilik koltuğuna oturacaksınız. Biri 2900 puanı geçene kadar da birinci sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Ne olacağı hiç belli olmaz.
Bakalım.
Ayaklarınıza <laughs> sağlık Gökhan Bey.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, Gökhan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımıza.